Şu anda 50-55.
Ama en az 50 kilo.
Bir de çekin abi.
Abi hangi gazeteydi? Son söz mü?
Evet.
Biz şu anda bunları kavurmaya götüreceğiz. 2 lira alacaklar bizden. Ondan sonra...
Artık kuru şartlarda para kazanması mümkün olmuyor. Yani fıstığın çıkmasıyla beraber çiftçimiz artık fıstığa yöneldi. Çünkü fıstığın kazancı, getirisi kuru arazide yapılan arazide buğdayda, arpada, mercimekte daha fazladır. Dolayısıyla çiftçimiz son yıllarda özellikle fıstığa yöneldi ve bugün itibariyle sanıyorum Batman ve ilçelerinde 60 bin dönüm dekar, 60 bin dekar arazi fıstık ekimi söz konusudur. Yani çiftçi olarak sanıyorum 3500-4000 civarında çiftçimiz var. Valla özellikle fiyat konusu, yani ben demin de söyledim, fıstığın fiyat, taban fiyat içine alınması lazım. Devletimizin bu konuda bir önlem alması lazım. Çünkü gittikçe fazlalaşıyor. Fazlalaşan ürün sonunda para etmezse çiftçinin elinde kalır. Onun için biraz fıstığa da önem vermeleri lazım ve taban fiyata dahil edilmesi lazım. Sanıyorum şu anda bölgede 3. sıradayız. Siirt'ten beraber. Yani Siirt'te de haksızlık yapmayalım. Bizim de şu anda Siirt fıstığı olarak görünüyor. Batman değil. Siirt olarak 3. sıradayız. Fıstıkla ilgili yatırım yok. Yalnız Siirt'te, Siirt fıstığında Avrupa projelerinde 8 milyon avro civarında bir fabrika kurulmuş. Onun Siirt'te hem paketlemedir hem çok güzel bir fabrikadır. Avrupa projesiyle gerçekleştirildi. İl, Siirt Valiliği ve Özel İdaresi tarafından. Orada işte onun dışında Siirt ve Batman'da bir yatırım yok.